Ne diyorsunuz arkadaşlar? Elektrikli scooterlara trafik sigortası ve plaka zorunluluğu geliyor. Sizce scooter sürücülerinin yaptığı kazalarda mağduriyet kaynaklı mı bu sistem yani? Bu mudur? Yoksa yeni bir vergilendirme yöntemi mi? Yani iyi düşünelim diyoruz da. Abi ayakkabı da bizim ula-, ilet-, şey, ulaşım için kullandığımız bir şey. Şöyle yapalım. Ayakkabılara da numarasına göre vergilendirme sistemi gelsin. otuz iki numaraya kadar vergiden muaf olsun mesela. otuz ikiden sonra kademeli olarak C C yükseltir gibi biz vergi ödeyelim yani. Köseli olanlar ekstra ödesin. Bodoman ayakkabısı diye. Ya işin gerçekten cılgı çıktı yani. Ben T C numarası olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mıyım? Yolunacak kaz mıyım? Çok merak ediyorum yani. Ya benim evim yakın. Ben arabamı kullanmak istemiyorum ki. Ben scooter'la gidip geliyordum. Şimdi ben sırf eve bir buçuk kilometreye gidip gelmek için ona trafik sigortası mı kestireceğim yani? No, fiyatlar da normal değil ki. Şuna sigorta kestiriyorsun sekiz bin lira, on bin lira yani. Şaka gibi rakamlar.